3, sek bas, 1, 2, yerinde, 1, 2, 3, sek bas. Şimdi aynı geri geri gideceğiz. Evet, yavaş gidebildiğiniz kadar. 2, 3, sek bas, gidebildiğiniz kadar. Sek bas, 1, 2, 3, sek bas. Yerinde, yerinde, bas, 1, 2, 3, sek bas, 1, 2, 3, sek bas, 1, 2, 3, sek bas. Kollar yüksek, sek bas, kollar yüksek, sek bas. Düşür kolunu buna, sek bas. 2, 3.
Şimdi işin esasında yani %80, %90 figür ortak figürler. Fakat şöyle farklılık. Sonuçta erkek erkek gibi, kadın kadın gibi oynuyor da kadınlarda bel hareketleri, göbek hareketleri çok daha barizdir. Çok daha fazladır. Ha bu erkeklerde göbek atmaz diye bir şey yok, onlar da atıyor. Yani böyle işte nedir? O erkektir, o kadındır diye böyle bir ayrım. Yani bir vakurluk vardır. Yine işin esasında benzer şeylerdir. Kol hareketlerinde kadınlarda kol hareketi çok fazladır. Erkeklerde genellikle sabit, kollar yana açılarak yapılan, işte öne doğru kesmeler atılarak yapılan, işte yine kollar düzken sağa sola sallanan bu tarz farklılıklar vardır. Ama genelde ortak figürleri vardır. Erkeklerin bu Trakya'nın kasaplarına benzer ayak hareketleri vardır. Hızlı seri ayak hareketleri. Kadınlar genellikle bunu kullanmazlar. Ondan sonra erkeklerin yaptığı bir de ağır roman vardır. Bu ağır romanda işte kol bacak kombinasyonlarında yine kollar açık, böyle kartal kanadı gibi. Kollar açık, işte ellerin vurulması yok, ayağın topuğuna, işte diz kapağına, el çırpmaları falan filan. Bu tarz bir ağır roman. Farklar bunlar. Başka da fark görmüyorum ben.
3, sek bas, 1, 2, yerinde, 1, 2, 3, sek bas. Şimdi aynı geri geri gideceğiz. Evet, yavaş gidebildiğiniz kadar. 2, 3, sek bas, gidebildiğiniz kadar. Sek bas, 1, 2, 3, sek bas. Yerinde, yerinde, bas, 1, 2, 3, sek bas, 1, 2, 3, sek bas, 1, 2, 3, sek bas. Kollar yüksek, sek bas, kollar yüksek, sek bas. Düşür kolunu buna, sek bas. 2, 3.